Emekli promosyon ödemeleri için yeni dönem başladı. Bankalar güncel promosyon miktarlarını art arda açıkladı. Bilindiği üzere promosyon ödemelerinden yararlanmak için belirli şartların yerine getirilmesi gerekiyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam öncesinde promosyon miktarlarında da artış gözlendi. Maaş miktarının belirleyici olduğu ödemelerden, dul ve yetim aylığı alanlar da yararlanıyor. Kamu ve özel bankalarda müşterilerine kampanya fırsatı sunuyor. Maaş miktarı ise alınacak tutarda belirleyici unsur oluyor. Peki, hangi banka ne kadar promosyon veriyor? En yüksek promosyon ödemesi yapan banka hangisi? Bankaların güncel emekli promosyon ödemeleri merak ediliyor. Bilindiği üzere belirli şartları yerine getiren bütün emekliler promosyon imkanından yararlanabiliyor. Maaş miktarının belirleyici olduğu ödemelerden, dul ve yetim aylığı alanlar da yararlanıyor. İki emekli maaşı alan vatandaşların başvurularında tek maaş üzerinden hesaplama yapılıyor. Diğer yandan verilecek promosyon ödemelerinde maaş tutarı belirleyici etken oluyor. İşte, bankaların güncel promosyon miktarları. Garanti BBVA'dan emeklilere 5000 TL promosyon. Bankaların promosyon yarışı hız kesmeden devam ediyor. Promosyon miktarını son artıran banka Garanti BBVA oldu. Maaşını bankaya taşıyan emeklilere 5000 TL'ye varan promosyon veriyor. Üstelik emekli yakınlarını davet edenlere de her bir yakını için 250 TL ödül sunuyor. Garanti BBVA, 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 3500 TL, 1,500 ila 2,500 teralitre arasında emekli maaşı alanlara 4250 TL, 2500 TL ve üstünde maaş alanlara ise 5000 TL nakit promosyon ödemesi yapıyor. Promosyon ödemesinden, 1 Temmuz 31 Temmuz 2022 tarihleri arasında, gelir, aylıklarını 3 yıl bankadan almayı taahhüt eden müşteriler faydalanıyor. Taahhüt süresi promosyon ödemesinin müşterinin hesabına geçmesi ile başlıyor. Promosyon ödemesi için SGK'nın belirlemiş olduğu koşullar geçerli. Birden fazla maaş ödemesi alıp, bu maaşları için promosyon talebinde bulunulması durumunda maaşların toplamı dikkate alınarak tek bir promosyon ödemesi yapılıyor. Promosyon ödemesi, müşterinin emekli bankacılığı promosyon taahhütnamesini imzalaması sonrasında, en geç bankaya ilk maaşın yatmasına istinaden 3 iş günü içinde gerçekleştirilecek. İş Bankası'ndan 5000 TL promosyon maaşını İş Bankası'ndan alan, ilk emekli maaş ödemesi için İş Bankası'nı tercih eden veya mevcut emekli maaşını 27 Haziran 30 Eylül 2022 tarihleri arasında İş Bankası'na taşıyan SGK emeklileri, Emekli Sandığı, SSK ve Bağkur, 5000 TL'ye varan promosyon ödemesinden yararlanıyor. Promosyon imkanından yararlanmak isteyen tüm emekliler internet aracılığı ile ya da en yakın İş Bankası şubesinden emekli maaşlarını bankaya taşıyabiliyor. Emekli maaşımı İş Bankası'ndan nasıl alırım? Yeni emekli olacaklar, SSK veya Bağkur'dan emekli olacaklar ise SGK il müdürlüklerine şahsen başvurarak İş Bankası'nı tercih edebiliyor. Emekli sandığından emekli olacaklar ise, çalışmakta oldukları kuruma verecekleri dilekçede maaş ödemelerine aracılık edecek banka olarak İş Bankası'nı seçebiliyor.
Bu işlemlerin ardından yapılması gereken, internet şubesi veya İş Bankası şubeleri aracılığıyla emekli maaşını İş Bankası'ndan almak istediği hesabı belirlemek için talimat vermek ve promosyon başvurusunda bulunmak. Yeni emekli olan kişilerin ilk maaş, ikramiye ve diğer ödemeler adı altında İş Bankası'na gönderilen ödemelerini almak üzere öncelikle banka şubelerine müracaat etmesi gerekiyor. İş Bankası'ndan kim ne kadar promosyon alabilir? 2020-2023 dönemi için promosyon tutarı, ödemelerine aracılık edilen tüm emekli maaşlarının bir aya karşılık gelen tutarı, varsa haciz ve nafaka kesintisi düşülerek, üzerinden hesaplanıyor ve 3 yıllığına peşin olarak, 1500 TL'den düşük, 1500 TL hariç, maaşlar için 3500 TL, 1,500 ila 2,500 teralitre arası, 2500 TL hariç, maaşlar için 4250 TL, 2500 TL ve üzerinde maaşlar için 5000 TL ödeme yapılıyor. 3 günde hesaplarda emekli maaşı almakta olan kişilerin promosyon ödemeleri başvurularından itibaren 3 iş günü içerisinde, yeni maaş alacak kişilerin ödemeleri ise ilk maaş ödemesini takiben 3 iş günü içerisinde gerçekleştiriliyor. Türkiye Finans, emeklilere özel cazip fırsatlardan oluşan bir destek paketi sunuyor. Emekli maaşını Türkiye Finans'a getiren müşteriler 3500 TL'ye varan tutarda promosyon ödemesi almaya hak kazanırken, yakınlarının emekli maaşını Türkiye Finans'a taşımasına aracılık eden emekli maaş müşterileri ise her bir yakını için 250 TL, toplamda 2500 TL'ye varan nakit ödülün sahibi olabiliyor. Yapı Kredi'den emeklilere 4000 TL promosyon fırsatı sunuluyor. 31 Temmuz 2022 tarihine kadar SGK emekli aylığını 3 yıl boyunca Yapı Kredi'den alma taahhüdü veren emekliler 4000 TL'ye varan nakit promosyon fırsatından yararlanabilecek. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir 1499 TL'ye kadarsa 2500 TL, 1,500 teralitre ila 2,499 teralitre arasındaysa 3100 TL, 2500 TL'nin üzerindeyse 3750 TL nakit promosyon ödenir. Ayrıca banka tarafından emekli tanıdığına referans olan emeklilere 2500 TL'ye varan ödül veriliyor. Ücretsiz 1000 TL çekme fırsatı emekli maaşı taşıma kampanyası, promosyon ödemesi ve nakit ödüllerin yanı sıra çok çeşitli avantajları bir arada bulunduruyor. Şubede işlem önceliği, bankanın farklı kategorilerdeki kredi kartlarından ücretsiz faydalanma olanağı, ücretsiz EFT ve havale işlemleri, %50 indirimli kiralık kasa hizmeti, 8700 anlaşmalı Yapı Kredi ve PTT ATM'sinden 2000 TL'ye kadar ücretsiz para çekme hakkı ile ilk 3 ay bankanın kredi kartıyla yapılacak aylık 250 TL ve üzeri harcamaya 100 TL, toplamda 300 TL'ye varan bonus puan kazanma gibi fırsatlar da kampanya kapsamında sunuluyor. Ayrıca emekliler maaş günlerinden 3 gün önce ücretsiz 1000 TL'ye kadar para çekebiliyor.
Konu ile ilgili açıklama yapan Türkiye Finans Perakende Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Mert, yıllarca emek ve özveriyle çalışıp emekli olmaya hak kazanan tüm vatandaşların birikimlerini güvenle koruyan ve büyüten bir banka olmak için çalıştıklarını belirtirken, onların hayata kolayca katılmalarını sağlayacak fırsatlar sunarak emeklilerin bankası olmayı hedeflediklerini dile getirdi. TEB'den emeklilere 6250 TL ödeme emekli maaşını bankadan almayı taahhüt eden ve en az 2 adet otomatik fatura ödeme talimatı verenlere 3750 TL'ye varan promosyon sunuyor. Ayrıca emekliler, bankaya davet ettikleri her bir emekli için de 250 TL ve toplamda 2500 TL'ye varan nakit ödül kazanacak. Böylece 10 emekli yakınını bankaya getirenler 6250 TL ödeme alabilecek. Kampanya 2 Haziran itibarıyla yeni edinilen emekli maaş müşterilerini kapsıyor. INGTÜRKİYE emekli maaşını ING'ye taşıyanlara maaşa göre 3500 TL'ye varan ek şartsız nakit promosyon veriliyor. Maaşını taşıyanlar 5 emekli arkadaşını daha ING'li yaparsa ek olarak 1250 TL'ye varan promosyonun sahibi oluyor. Emekli nakit promosyonu ödeme detayları: 1 aylık toplam gelir, aylık tutarı 1500 TL'ye, 1500 TL hariç, kadar ise 2350 TL, 1,500 teralitre ila 2,500 teralitre, 2500 TL hariç, arası ise 2900 TL, 2500 TL ve üzeri ise 3500 TL nakit promosyon ödemesi alırsınız.